Bahusus lillah için olan uhuvvet dairesindeki kardeşlerin içinde ciddi ve samimi tesanüdün çok kerametler olabilir. Hatta şöyle bir cemaatin şahsi manevisi bir veli kamil hükmüne geçebilir, inayete mazhar olur diyor. İstikamet korunur, bu ölçüde İsar ruhuyla bir kenetlenme olursa Allah'ın izni inayetiyle bu durum yakalanır. Bence bu keramet insanın öyle havada uçma kerametinden, suda batmada batmama kerametinden aynı zamanda bir anda birkaç yerde birden bulunma, ebdalların bulunduğu gibi bulunma kerametinden çok daha önemlidir. Hem böyle bir şahsın hususi eliyle ortaya çıkmadığından dolayı zannediyorum enaniyet adına, ucub adına, fahir adına da değişik şeyleri insan adına çağrıştırmaz bu, tedavi ettirmez bu. Dolayısıyla bir cemaate terettüp eden ihsan-ı ilahi ve hakikaten doğru bakılırsa, doğru görülürse, meseleye o mercekle bakılırsa, o irfan merceğiyle bakılırsa, zannediyorum insan enaniyetten, aynı zamanda kibirden, gururdan, ucuptan, fahirden de kurtulmuş olur, azade olur. Dolayısıyla öbüründen çok daha önemlidir. Şahsi kerametlerden, havada uçmadan, kendini buradayken cennette görmeden, huri ve gılmanlarla tanışmadan çok daha önemlidir. Çünkü kendine bir şey mal etmiyor, İsar. Kardeşlik bu ölçüde olmalı ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâsa. Burada istersen şöyle diyelim yani. Birisi hakikaten havada uçacak kadar çok önemli. Fakat kardeşini o mevzuda yani öyle görüyor ki derbeder, düşe kalka yürüyor. O kardeşin bazı meziyetleri var, o benim çok üstümde, çok faik. Keşke geçse de o namaz kıldırsa, ben de onun arkasında namaz kılsam. Birisi öyle. Kendini havada uçar gibi görüyor. Fakat biri de düşe kalka yürüyor. Fakat öyle bir İsar ruhu var ki onda, öyle kenetlenme. Bunun bazı şeyleri var ki bakışları böyle. Cenab-ı Hakk'a bir teveccüh var ki bazen bir kere iki kere ben Allah dediğine şahit oldum. Öyle bir dedi ki benim kalbim duracaktı. Dolayısıyla esasen bu hak ona ait diyecek kadar. Ve yu'thirûne alâ enfusihim ve lev kâne bihim hasâse. Sadece kendileri fakr-ı zaruret içindeyken ellerindeki her şeyi başkalarına verme şeklinde anlamamak lazım İsar'ı. Her hususta.
Millet beni intihap etti. Beni milletvekili yaptılar. Keşke falanı yapsalardı. Karakter bakımından daha yüksek, daha iffetliydi. Milletin arpa kadar malını elini uzatmayacak kadar namusluydu, iffetliydi. Beni bakan yaptılar. Keşke falanı yapsalardı. Ben bakıyorum esasen karakter bakımından, insan olma bakımından. O çok daha faik bir insan. Dün nasıldı, bugün de öyle. Ebu Bekir gibi radıyallahu anh bir kulübede yaşıyordu. Efendim on bir tane irtidat hadisesini bastırdı. Bir blokaj hazırladı. Bir statik ortaya koydu. Arkadan gelen Ömer iki tane süper gücü yerle bir etti. Ebu Bekir öyle bir insandı. Fakat kendisine sorarsanız acaba cübbesinin eteği yerden süründüğünden dolayı ya Resulallah bu kibir midir? Ben de onlarla beraber tepetaklak mı giderim? Endişesini taşıyor. Bir taraftan öyle zirvelerde adeta başı meleklerle beraber onlarla kanatlanmış bir üveyk gibi, fakat beri tarafta kendisini hiç ender hiç görüyor. Ve başkasını onun için o beyat edildiği dönemde Hazreti Ömer'in elini sıkıyor. Ona beyat etmek istiyor. O ise hemen kalkıp onun elini sıkıyor. Ebu Bekir'in olduğu yerde başkasına biat edilmez diyor. Böyle bir îsar ruhu. Başkalarını her zaman kendinden daha faik görme. Böyle bir ruh. Ben ona layık değilim diyecek kadar bir yönüyle şartların ve hadiselerin kendini bir yere getirmesi karşısında bile kendisini sorgulayacak, kendiyle yüzleşecek kadar bu mevzuda efendim aczufakr duygusu içinde, hacalet, mahcubiyet duygusu içinde kendisini yerden yere vuran, kendisiyle sürekli yüzleşen, kendisini sürekli sorgulayan ve herkesi kendinden daha faik gören insan. Keşke o olsaydı. Böyle bir düşünce çerçevesinde esasen bir kardeşlik, böyle bir kardeşlik. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Hazreti Ömer Efendimiz'e dediği o meseleye bağladım ben yani. Ben değil esas. Benim kardeşlerim önemlidir. Ben değil esasen. Birinin mülahazası. Vaaz ediyormuş da adam, el alem de değer atfediyorlarmış ona, efendim iyi diyor diye. Fakat böyle ben kendisinden dinledim. Diyor ki esasen bu yanlışı, bu yamuk yumuk sözleri bugün kavrayan, şu dinleyen insanlar içinde bir gün bu kürsüye çıkacak, bu meselenin doğrusunu söyleyecek insanlar olacaktır. Onun için ben onlara yol açmak için o kürsüye çıkıyorum. Bir gün şunların içinden bir tanesi çıkacak, hakka hakikate tercüman olacak. Onun için yani. Yoksa yaptığım şey küstahlıktır.
Meseleye bu zaviyeden bakma, herkesi kendinden daha faik görme. Ben oturdum, konuştum da böyle insanlar tesirde kaldılar, etrafımda kümelendiler. Bir bünyanı marsus haline geldiler. Hafizan Allah. Bunlar şeytanın dürtüleri, sağdan gelen dürtüleridir. Hepsini birden böyle bir Kabe'ye sevk etse ve hepsini bir yerde tavvafinden öylese metafta, bence yine kendine öyle bakmalı. Allah Allah, bu insanlar benim ahmaklığımda nasıl oldu da böyle sülûk ettiler o yola diyecek kadar kendiyle yüzleşen, kendini yerden yere vuran, sen kendini yerden yere, dabbağın deriyi yerden yere vurduğu gibi yerden yere vurmazsan hiç farkına varmadan başkalarında kusur aramaya başlarsın. Başkalarında kusur arayan insan hayat boyu hep kusur irtikap eder durur. Müddei gibi değil bence, adil bir hakim gibi davranmak lazım. Müddei kusur arar. Daha bir suçu var mı bunun? Hele bakın böyle, efendim etrafını bir karıştırın, kimlerle münasebeti vardı bunun, ne halt karıştırıyordu filan. Müddei öyle yapar. İnsafsızı. Fakat kanunlara bağlı hüküm veren insan orada o afifse, namusluysa, hem de doğru müstakim yaşamışsa ona göre hüküm verir. Evet, başkaları hakkında öyle davranmalı. Kendimiz hakkında da bir dabbağın deriyi yerden yere vurduğu gibi kendimizi yerden yere vurma. Böyle davranırsak o kardeşlik şuurunu tesis etmiş oluruz. O ona kim bilir ne kerametler ne kerametler olur. Tekrar ediyorum. Bahusus lillah için olan uhuvvet dairesindeki kardeşlerin içinde ciddi ve samimi tesanüdün çok kerametler olabilir. Hatta şöyle bir cemaatin şahsi manevisi bir veli kamil hükmüne geçebilir, inayete mazhar olur diyor. Hani Abdülkadir Geylani Hazretleri, Ebu'l Hasan el-Harakani Hazretleri, Şeyhül Harrani bir de, o da Harran olduğundan sadece mekanına nispeten söyleniyor, tasarrufları devam ediyor. Allah'ın izni inayetiyle Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ın temessül ederek şefaatlerinin devam etmesi gibi devam ediyor. Bir de Akil Minbeci, Münbici filan diyorlar. Hani şimdi üzerinde kavgaların cereyan ettiği Menbiç. Orada Allah Celle Celaluhu öyle büyük bir zat yaratmış. Beşinci şahıs da Marufu Kerhi Hazretleri diyor. Evet, ne haddime benim başkalarını efendim onlara altıncı şahıs ilave etmeye. Ama hüsnü zanın birileri için çok galip ben. Ve Hazreti Zaman'ın sözcüsü Hazreti Sahip Kıran.
Efendim, o da zamanın sözcüsü. Allahu alem. Deyin yani siz de, deyin. Çok sıkıldık, çok bunaldık, canlar gırtlakta. Efendim, ruhumuz dilde dudakta, çıkmak üzere. Çok bunaldık deyin. Ve onların şefaatlerine, Efendimizin şefaatine müracaat edildiği gibi. Allahümme inni es'elüke ve eteveccehu ileyke bi nebiyyike Muhammedin nebi rahme. Ya Muhammedu inni teveccehtu bike ila Rabbi hacet hâzî tuqdâ li Allahümme feşeffi' fiyye. Allah'ım o Sultan-ı Zişan'ı hakkımızda şefaatçi kıl. Allah'ım o Sultan-ı Zişan'ı hakkımızda şefaatçi kıl. Hazreti Muhammed Mustafa'ya bizleri bağışla. Zilliyet planında, izafiyet çerçevesinde, onun arkasında, onun gölgesi gibi olanlar, bizi o zatlara, o Şahi Geylanilere, o Hasan Şazelilere, o Muhammed Bahaüddin Nakşibendilere, o İmam Rabbanilere, o Mevlana Halid Bağdadilere, o zamanın sözcülerine, o Hazreti Üftadelere, o Hazreti Aziz Mahmud Hudailere, o Piri Küfrevilere, o Alvar imamlarına, o Hüseyin Kındığı Hazretlerine kadar bu büyük insanlara bizi bağışla. Dünyanın değişik yerlerinde daha niceleri, niceleri vardır ki biz onlardan haberdar değiliz. Bir yerde ifade edildiği gibi eğer yeryüzünde nizam ve ahenk devam ediyorsa işte bu türlü mukarrebin yüzünden o nizam, o ahenk devam ediyordur. Cenab-ı Hak o nizamın devam etmesi için o insanların şefaatiyle sizleri, mübarek cemaati şereflendirsin, taçlandırsın, daha büyük hizmetlere muvaffak kılsın. Yolunuzu kesen değişik köşe başlarında gulyabanilerin şerrinden sizi muhafaza buyursun. Hatta böyle bir cemaatin şahsi manevisi bir veli kamil hükmüne geçebilir. Onun için dedim yani. Doğrudan doğruya. Yani denebilir ki Allah'ım bu cemaate, bu heyete bizi bağışla ne olur denebilir yani. Çünkü kimin ne olduğundan kimsenin haberi yok yani. Fakat o cemaatin sayu gayretine öyle şeyler terettüp ediyor ki, işte o büyük zatlara bile Cenab-ı Hak o lütufta bulunmamış, öyle şeyler terettüp ediyor. Buna da şahsi manevinin kerameti denilir. Şahsi manevi. Ve burada antiparantez arz edeyim. Zaten zaman şahıs zamanı değil, şahsi manevi zamanıdır. Cenab-ı Hak eğer toplumu içinde bulunduğu badirelerden halas eyleyecekse, o şahsi manevi velayetiyle inşallah halas eyleyecektir.